Kardeşlerimiz var. Efendim, o mübarek kitabı veya mektubu şerifi evinde yok. Hoca Efendi'nin birini, Hoca Efendi'nin birinden görüşüyorum. Diyor ki hocam o cumada diyor on bin kişi oluyor diyor bir camide diyor. Dua et falan filan. Dedim ya Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki sohbet şeyinde, mektubu şerifinde böyle böyle. O mektuba bir bak dedim. Yok ama alayım diyor. Yavrum yani art bir niyetimiz yok ama çok şeyimiz var. Yani evimizde olsun ama evin elinde telefon olmaya yok evinde. Herkeste var. İnternet de var ama bu kitap yok. Nasıl bir şey bu ya? Yakında ne gördük biliyor musunuz orada? Aynen şöyle buyuruyor Efendimiz. Kudüs'e sürü. İşrak vakti, işrak beklerken babanın ölüm haberi gelse, işrak bekle, işrak namazını kıl öyle git. Daha yeni duydum bunu orada.
Allah.
Buyur.
Biz de yeni gördük hocam.
He, bizden ne istiyorlar bak. Bir kişi hatmi şerifi kaçırdığı zaman, gitmediği zaman neler kaçırdığını bir bilse, caiz olsa nefsini katlederdi. Buyur. Vallahi Rabbim neler var orada neler var. Onu okuyalım inşallah ya.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah razı olsun. Okuyalım ya.
Hocam iyisin.
Çok. Ha, tamam hemen.